Sevgili büyükler, şimdi duyacağınız bütün uyarılar sizin için.
Kurbanlık hayvanların haklarını gözetin. Nasıl mı?
Hayvanlara merhametli davranın.
Onların canını acıtmadan tutun ya da bağlayın. Sularını ve yemini verin, aç susuz bırakmayın.
Bize doğru bir şekilde Kurban Bayramı'nın paylaşmak olduğunu anlatın.
Çocuklarınızla birlikte etleri ihtiyaç sahiplerine dağıtın.
En iyisini hep başkasına verin. Unutmayın, evde bıraktıklarınız değil verdikleriniz sizi üzür.
Eğer gücünüz yetiyorsa hep daha fazlasını vermek için çalışın.
Bayram telaşına girip stres yapmayın ve bizi üzmeyin.
Biraz bayramın sosyal ve ruhi yönüne odaklanın. Etin araç, paylaşmanın ise amaç olduğunu sakın unutmayın.
Bayramda ufak da olsa hediyeler verin. Bizim için bize ne verdiğinizden çok bizi ne kadar düşünüyor olmanız önemlidir.
Kurban Bayramınız kutlu olsun.